Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kabak çorbasının tarifini paylaşacağım. Kabak deyip geçmeyin, inanılmaz lezzetli oluyor. Kimse kabak çorbası olduğunu bile anlamıyor. İnanın çok pratik ve çok lezzetli bir çorba. Dilerseniz hep beraber yapımına geçelim. Ocağımızı yakıyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı tepeleme un. Unun çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Unumuzu kavurduktan sonra dört su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Kesinlikle soğuk su tercih edin çorbanızda. Unun topaklanmaması için soğuk su ilave ediyoruz. Çorbamız için iki adet kabak, bir tane patates. Kabaklarım küçük. Eğer sizde büyükse bir tane kullanabilirsiniz. Kabakları yıkadım, alacalı soydum. Gelişi güzel doğruyorum. Çorbamızın kapağını kapatıyoruz, sebzeleri pişirmeye bırakıyoruz. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum kısmına da o güzel gönlünüzden ne geçiyorsa yazarsanız inanın çok mutlu oluruz. Herhangi bir çiçek, böcek, emoji hiç fark etmez. İzlediğinizden emin oluruz. Sorularınız olursa sorularınızı yazabilirsiniz. Görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. İnanın yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sebzelerimizi kontrol edelim.
Gördüğünüz gibi bir güzel haşlanmışlar. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Çorbamızı blenderdan geçirdik. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuzu kesinlikle damak tadınıza göre ayarlayın. Bir çay kaşığı karabiber. Bir su bardağı süt kullanıyoruz. Sütümüzü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Çorbanızın kıvamı koyu gelirse su veya süt ilave edebilirsiniz. Benim çorbama tam olarak bir su bardağı süt yeterli geldi. Kabağın ve patatesin büyüklüğü kıvamını değiştirebilir. Gerekirse ekleyebilirsiniz. Sütü ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Kaynayana kadar karıştıralım. İnanın şahane bir çorba. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz bir diş sarımsak ezip ilave edebilirsiniz. Tuzu ilave ettiğimiz esnada ekleyebilirsiniz. Çocuklarınız kabağı sevmiyorsa bu yöntemle çocuklarınıza kabağı yedirebilirsiniz. Benim oğlum bu çorbayı süt çorbası olarak biliyor. Bu sayede içiyor. Sütü ilave ettikten sonra beş dakika kaynaması yeterli olacaktır. beş dakika sonra çorbamızın altını kapatıyoruz. Çorbamızın sosu için de üç yemek kaşığı sıvı yağ, dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz biber. Sosumuzu çok yakmadan ocağımızın altını kapatıyoruz. Dilerseniz bu esnada çorbanızla buluşturabilirsiniz sosunuzu ya da servis esnasında kaselere birer tatlı kaşığı ilave edebilirsiniz. Tercih size kalmış. Kabak çorbamız servise hazır. Kesinlikle deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.